Jessica Camiller'in kafasında neler oluyor? Genç Sydney'li kadın annesini 100'den fazla bıçak yarasıyla öldürdü. Gözlerini oydu ve sonunda kafasını kesti. Vaka 20 Temmuz 2019'da Sydney, Avustralya'da meydana geldi. Jessica, Sydney'de annesiyle birlikte yaşayan 20 yaşında bir kadındı. Çocukluğunda ebeveynleri onun yürüme ve konuşmada geciktiğini fark etmişler ve daha sonra öğretmenler de okuma, yazma ve aritmetikte gecikme fark etmişlerdi. Doktorlar Jessica'ya otizm ve depresyon tanısı koydu. Jessica okulda ağır zorbalığa maruz kalıyordu. Arkadaş edinmekte zorluk çekiyordu ve sınıf arkadaşları tarafından sık sık alay ediliyordu. 9. sınıfta Jessica bir çocuğu ısırdığı için okuldan uzaklaştırılmıştı. Ertesi yıl bir kıza saldırdı ve okuldan atıldı. Raporlara göre Jessica'nın kadın sınıf arkadaşlarına karşı özel bir nefreti vardı. Evde aile üyeleriyle de sık sık çatışmalar yaşanıyordu. Anne ve babasıyla tartıştıktan sonra sorunlarının çözüleceği umuduyla büyük annesiyle birlikte yaşamak zorunda kaldı. Ancak eve taşındıktan kısa bir süre sonra teyzesine saldırdı ve bu yüzden evde yaşarken ailesinin yanına dönmek zorunda kaldı. Jessica ebeveynlerine karşı sürekli sözlü olarak saldırıyordu. Anne ve babası onun yüzünden ayrıldılar. Evde huzursuzluk başladı. Babası evi terk etti. Fakat annesi kızı için elinden gelen her şeyi yaptı. 2012'den itibaren Jessica bir keresinde bebeğini tutan bir kadın gördüğünde bir dizi saldırıya başladı. Ve Jessica yanına gidip kadının saçını çekti. Jessica'nın rastgele insanlara yaklaştığı ve saçlarını çektiği 6 benzer olay daha polise bildirildi. Jessica ayrıca karşı taraftaki insanları taciz etmek ve tehdit etmek için rastgele telefon numaralarını arayarak çok tuhaf ve rahatsız edici bir hobi geliştirdi. Yaptığı tehditler gelecek şeylerin işaretiydi. Bu çağrıların kurbanı olanlardan biri de Natalie adında bir kadındı.
2015 yılında Natalie, Jessica'dan Natalie'nin kocasını öldürmekle tehdit ettiği 20 telefon aldı. Jessica, elinde bıçakla kapına gelip boğazını keseceğim dedi. Bunu birçok kişiye yaptı. Başka bir kişi Matev adında bir adamdı. Jessica 2018'de 12 aydan fazla bir süre boyunca Matev'in ev ve iş numaralarından günde 100 kez aradı. Bu çağrılarla onu bıçaklamakla ve kafasını kesmekle tehdit etti. Anne Rita bu çok rahatsız edici telefon görüşmelerinden haberdar oldu. Tüm çabalarına rağmen Jessica'nın arama yapmasını engelleyemedi. Rita kızı için her şeyi yapmasına rağmen Jessica ona karşı sürekli kaba ve saldırgandı. Temmuz 2018'de Jessica'nın durumu daha da kötüleşmeye başladı. Psikiyatristi dürtü kontrolün çok zayıf olduğunu ve sonuçlarını düşünmeden çıldırdığını tespit etti. Ona aralıklı patlayıcı bozukluk teşhisi koydular ve antidepresanlarını reçete ettiler. Bir süre sonra ilaçlarını almayı bıraktı. Temmuz 2019'da o zamanlar Jessica ve annesi yalnız yaşıyordu. Bir gün Jessica gene tanımadığı bir adamı arayıp onun ölmesini ve kansere yakalanmasını istediğini söyledi. Bunu duyan anne artık ne yapacağını bilmiyordu. Polisi aradı ve ihbarda bulundu. Karakola gittiler. Oradaki polisler Jessica'yı son kez uyardılar. Jessica'nın daha önce de şiddetli patlamalarıyla dikkat çektiği söyleniyor. Birkaç kez sadece ailesine değil, yabancılara da saldırdı. Annenin bu şiddetli patlamalardan endişe duyduğu ve kızının iblisler tarafından ele geçirildiğinden korktuğu söyleniyor. Komşulara göre bir şeytan kovucu bile kiralamış. Ama o asla ailenin evine gelmemiş. Bir aile dostu annenin kızının içindeki şeytanları kovmak için yaptığı umutsuz girişimi şöyle anlattı. 2500 dolar ödedi ama hiçbir zaman hizmet alamadı. Sanırım bir şeyler yapmak için çaresizdi. Ertesi gün yani 20 Temmuz'da Rita ve Jessica'nın genç bir akrabası ziyarete geldi. Bu akraba sadece 4 yaşındaydı. Rita'nın çocuğa daha fazla gözetim, özen ve ilgi sunması gerekiyordu. Ama Jessica bu durumdan üzgündü. Çocuğu kıskanıyordu. Akşam anne Rita çocuğa ve Jessica'ya dışarıdan yemek sipariş etti. Yemekten sonra Jessica annesine midesinin ağrıdığını ve doktora ihtiyaç duyduğunu söyledi.
Doktor akşam 21.30 sıralarında geldi. Rita, Jessica'nın semptomlarını inceleyebilmesi için doktoru içeri aldı. Ancak Jessica bir restoranda telefonla konuşuyordu. Jessica ikinci bir porsiyon sipariş etmeye çalıştı. Doktor, Jessica'nın telefon görüşmesinin bitirmesini istedi. Ancak Jessica bunu reddetti ve telefonda konuşmaya devam etti. Jessica, hattın diğer ucundaki görevliden onu sevdiğini söylemesini istemeye başladı. Doktor bir süre bekledi ama yaklaşık yarım saat sonra Jessica'nın telefonu bırakmayacağını anlayınca evden ayrıldı. Doktor gittikten sonra Rita büyük kızını aradı. Jessica'nın normal olmadığını, gittikçe tuhaflaştığını anlattı. Onu bir kuruma göndermek Jessica'nın karşı olduğu bir şeydi. Rita, acil servisleri aramak ve Jessica'yı bir psikiyatrist kliniğe götürmek için cep telefonuna gitti. Ama o bunu yapamadan Jessica ona yaklaştı ve telefonu elinden aldı. İkili kısa bir kavga etti. Rita daha sonra başka bir telefon almak için odaya gitti. Ama Jessica onu odaya kadar takip etti. Jessica annesini yere itti. Onu saçlarından yakaladı ve mutfağa sürükledi. Ve orada çekmeceyi açtı. Bir bıçak çıkardı ve annesinin üzerine oturdu. Jessica annesinin yüzünü ve boynunu birkaç kez bıçakladı. Ziyarete gelen genç akraba tüm gürültüyü duydu ve neler olduğunu görmeye gitti. Ancak korkunç manzarayı gördü. 4 yaşındaki bu cesur çocuk cesurca davrandı. Jessica'nın üzerine atladı ve onu durdurmaya çalıştı. Çocuk Jessica'ya saldırmak için bir oyuncak kutusunun kapağını çıkardı ve onunla kafasına vurdu. Elbette bu cesur çocuk Jessica'yı Rita'ya saldırmaktan alıkoyamayacak kadar gençti. Ama o yaşta bir şeyler yapmaya çalışması inanılmazdı. Jessica çocuğu itti ve bıçakla yüzünü kulağından yanağına kadar kesti. Çocuk geri çekildi. Jessica annesine yaptığı saldırıda o kadar şiddet kullandı ki 4 bıçağı kırdı. Ne zaman biri kırılsa bir başkasını kapıyordu. Toplamda Jessica annesini yüzünden ve başından yüzlerce kez bıçakladı. Zavallı kadının kafası tamamen gövdesinden ayrıldı.
Bu cani kız annesinin kafasını alıp yan komşunun evine gitti. Ancak yolda annesinin kafasını kaldırıma düşürdü. Komşusunun kapısını çaldı ve acil servisleri aramalarını istedi. Sonra arkasını döndü, eve gitti ve kendisi acil servisi aradı.
Hello?
Hello, this is Alison from Police Emergency. We just received a call from this number.
Yes, I need you to get the ambulance and the police out here immediately.
To which address?
Come, I need you. This is a immediate life or death situation. And St.
Which suburb or town is that in?
Clair, St. Clair.
St Clair, and what's the nearest crossroad, please?
What's the nearest one? Listen, can you talk to the neighbour? I'm flustered. Can you just talk to him? Because my hand's bleeding. Yeah, thank you. Can you talk to? Oh, my finger's broken. I can't.
It's all right.
Okay, talk to him.
Hello?
Hi. What's happened?
I don't know. We was just at home, but she just come in screaming for help. And when suddenly I opened the door, she said, just help me and call the police or ambulance. And she said to me, she had a fight with her mom, I think.
Okay.
My mum's tried to stab me and I killed her, I think.
Jessica tutuklandı. Dilvenya İslah Merkezi'nde iki kadın gardiyana yönelik benzer bir saldırıyı kabul ettikten sonra tekrar mahkemeye çıktı. Bir kolluk kuvveti görevlisine saldırmaktan iki kez suçlu bulundu. Erken suçunu kabul etmesi nedeniyle cezasında 25 indirim yapıldı. Jessica artık 4 Aralık 2032'de serbest bırakılmaya hak kazanacak. Böylece bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videolarda buluşmak umuduyla hoşça ve dostça kalın.